Merhaba sevgili arkadaşlar. Size bugünkü dersimde fiilimsi konusunu anlatacağım. Bu videoda fiilimsi, fiilimsinin özellikleri, isim fiil ve sıfat fiil üzerinde duracağım. Bir sonraki dersimde ise zarf fiiller konusunu anlatacağım ve fiilimsilerle alakalı karşımıza çıkabilecek örnek soruları çözeceğim. Hazırsanız başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Fiilimsi çok önemli bir konudur sevgili arkadaşlar. Her sene üniversite sınavında doğrudan ya da dolaylı olarak mutlaka soru gelen bir konudur. Peki sevgili arkadaşlar, nedir fiilimsi? Fiilimsi, fiilden türeyip cümlede isim, sıfat, zarf gibi görevlerde kullanılan sözcüklere denir. Bakın sevgili arkadaşlar, burada en önemli nokta şu. Fiilimsi olabilmesi için bir sözcüğün mutlaka kökünün fiil olması lazım. Fiilden türeyecek ve cümlede isim, sıfat, zarf gibi görevlerde kullanılacak. Sevgili arkadaşlar, mesela şöyle bir cümle kullansam, desem ki üzerinde yeşilimsi bir ceket vardı. Ne demek yeşilimsi ceket? Ceket yeşile benzeyen ama yeşil değil. İşte fiilimsi de bu anlamda baktığımızda fiilimsi, fiile benzer ama fiil değil. Dolayısıyla fiilimsinin bazı özellikleri isme benzer, bazı özellikleri fiile benzer. Onun için fiilimsi denilmiş. İşte fiile yakın, fiille isim arasında bir şey anlamında. Şimdi fiilimsilerin en temel özelliklerinden bir tanesi de şudur sevgili arkadaşlar. Fiilimsiler kip ve şahıs eki alamaz. Dolayısıyla fiil gibi çekimlenemez. Bu çok önemli arkadaşlar. Fiilimsiler kip ve şahıs eki alamaz ve fiil gibi çekimlenemez. Ders esnasında bu özellik üzerinde yine duracağım. Fiilimsiler isim çekim eki alabilirler. Fiilimsilerin mema ile olumsuzu yapılabilir ve fiilimsi ekleri yapım ekidir sevgili arkadaşlar. İleride yapım eki konusunda da yine fiilimsinin bu özelliğine değineceğim. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, fiilimsi bundan sonra anlatacağımız hemen hemen bütün konularla doğrudan ya da dolaylı yoldan alakalı bir konudur. Evet, fiilimsiler kendinden önceki sözcüklerle birleşerek yan cümle oluşturur. Yine bu özelliğinde arkadaşlar cümle çeşitleri konusunda anlatacağım. Evet, fiilimsilerin hareket özelliği vardır. Fiilimsiler ek fiil alarak cümlede yüklem görevinde kullanılır. Evet, genel özelliklerini hızlı bir şekilde geçtim. Çünkü bütün bu özellikler üzerinde daha sonra tek tek duracağım. Şu anda sadece bir tablo şeklinde bütün özellikleri görmeniz için sıralamış oldum. Şimdi sevgili arkadaşlar, fiilimsiler kendi arasında üçe ayrılır. Birincisi isim fiil. Diğer ifadeyle ad eylem.
Genellikle isim fiil adıyla sorulur ama bazı kaynaklarda adeylem şeklinde soruyla karşılaşabilirsiniz. Şaşırmayasınız. İsim fiil şudur sevgili arkadaşlar. Fiil kök ve gövdelerine mekmak, mema, öş, iş, uş, üş ekleri getirilerek yapılır. Dolayısıyla kelimenin kökü fiil olacak ve fiile bu ekler gelecek. Biz bu ekleri nasıl formalize ediyoruz? Mayışmak. Mema, ış, iş tane örnek vereceğim arkadaşlar. Daha sonra da isim fiilin bazı özellikleri üzerinde duracağım. Ağlamak yok, gülmek var. Şimdi sevgili arkadaşlar dikkat edelim. Burada ağlamak kelimesine bakalım. Ağlamak kelimesinin kökü ağla. Ağla fiil. Fiile mekmak eki gelmiş. Dolayısıyla ağlamak ifadesi isim fiil. Yine baktığınız zaman sevgili arkadaşlar gülmek. Gül fiil kökü, fiile mekmak eki geldi. Dolayısıyla gülmek ifadesi isim fiil. Yine sabahları koşmak için erken kalkardı. Baktığımızda kelimenin kökü koş, koş fiildir. Fiile mekmak eki geldi. Dolayısıyla koşmak ifadesi isim fiildir. Kitap okumayı çok severim. Kitap okumayı çok severim. Kelimenin kökü oku. Oku köküne mema eki geldi. Fiil köküne mema eki geldi. Dolayısıyla okuma ifadesi arkadaşlar isim fiildir. Beni hep sevmeni istiyorum. Sevmek fiil kökü. Sevmek fiiline mema eki getirdik. Dolayısıyla sevme ifadesi isim fiildir. Şimdi arkadaşlar az önce özellikleri anlatırken şey demiştim. Fiilimsinin olumsuzu yapılabilir. Şimdi bakalım, ağlamak yok, gülmek var. Ağlamamak yok, gülmemek var. Oluyor değil mi? Veya beni hep sevmeni istiyorum. Olumsuzunu yapalım. Beni hep sevmemeni istiyorum. Dolayısıyla ben ne yaptım arkadaşlar? Fiilimsinin olumsuzunu yapabildim ki özelliklerde de bahsetmiştik. Fiilimsinin olumsuzu yapılabilir. Bir bakışın bin vuslata bedel. Bakmaktan bakış, yine bakmak fiil kökü, bakış ifadesi isim fiil. Sahilde biraz yürüyüş yapalım. Yürümek fiil kökü, yürümek fiil kökü. Fiile yine ış iş eki getirdim. Dolayısıyla yürüyüş ifadesi sevgili arkadaşlar isim fiil.
Evet. Bu konuya biraz çalışmanız lazım. Dikkat ediniz sevgili arkadaşlar. Zaten şöyle baktığımız zaman bu konuya biraz çalışmamız gerek. Bu fiilimsi olamaz. Konu olamaz. Biraz olamaz. Çalışma olabilir mi? Olur. Hemen baktım. Kural neydi? Kökünün fiil olması lazım. Baktım çalışma kökü fiil. Bizim mayışmaktaki mema ekini almış. Dolayısıyla çalışmanız ifadesi isim fiil. Sana şiir yazmak istiyorum. Yazmak fiil kökü, mekmak eki almış, fiile mekmak eki gelmiş. Dolayısıyla yazmak ifadesi isim fiil. Ne güzel şey seni düşünmek. Düşünmek fiil kökü, mekmak eki almış, isim fiil. Gün biter, gülüşün kalır bende. Kelimenin kökü gülüş, gülmek, gülmekten gülüş, gülüş ifadesi isim fiil. Seninle akşamları yürüyüşe çıkalım dediğimizde yine aynı durum söz konusu. Veya adamın yalvarışlarını görmeliydiniz. Yalvarmak fiil kökü, iş, iş eki aldı, yalvarış ifadesi isim fiil. Şimdi sevgili arkadaşlar, konu anlaşıldı sanıyorum. Mantık olarak zaten basit. Kökü fiil olacak kelimenin, fiil kök ve gövdesine mekmak, mema, iş, iş ekleri getireceğiz. Yani mayışmak şeklinde formüle ettiğimiz ekleri getireceğiz. Şimdi burada fiilimsinin bazı özellikleri var sevgili arkadaşlar. O özellikler üzerinde özellikle duracağım. Bir, bazı isim fiiller kalıcı isim olur. Mesela çakmak çakmaya geldim. Şimdi arkadaşlar çakmak çakmaya geldim dediğimiz zaman şuradaki çakmak ifadesine dikkat edelim. Şimdi çakmak deyince aklıma ne geliyor? Çakmaktan çakmak, vurmak gelmiyor değil mi? Aklıma bir alet ismi geldi. Dolayısıyla fiilimsi olan sözcük zamanla kalıplaşıp bir nesneye ad olur ve dolayısıyla fiilimsi özelliğini kaybeder. Burada olduğu gibi çakmak ifadesi dediğimde, çakmak çakmaya geldim dediğimizde normalde çak fiil, mekmak eki almış isim fiildir. Fakat aklıma bir nesne geldiği için artık bu fiilimsi özelliğini kaybedip cümlede isimleşmiştir. Veya gökyüzünde uçurtma uçurtmayı severim cümlesine dikkat ediniz. Ben özellikle aynı sözcüğü hem isim fiil hem de isimleşmiş sözcük olarak kullandım ki aradaki farkı fark edebilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız. Gökyüzünde uçurtma uçurtmayı seviyorum. Birinci sözcüğe bakalım. Uçurtmak fiil kökü. Uçurtmaktan uçurtma bu fiilimsi. Ama uçurtma deyince aklıma ne geldi? Çocukken oynadığımız veya çocukların oynadıkları, uçurttukları o Alet geldi. O nesne geldi. Dolayısıyla burada uçurtma ifadesi artık isimleşmiştir. Ama ikinci uçurtmayı dediğim zaman hareket özelliği var. Fiilimsi özelliğini kaybetmemiş. Dolayısıyla ikincisi isim fiildir. Fakat birincisi kalıcı isimdir. Yarın İstanbul'da yağış bekleniyor dediğim zaman yine yağış sözcüğü de dolu, kar, yağmur yağışı gibi genel bir ismi ifade ettiği için artık isimleşmiştir. Burada temel mantık şu sevgili arkadaşlar. Eğer sözcük bir varlığa ad olmuşsa fiilimsi özelliğini kaybeder, isimleşir. Özellikle şu örneğe çok çok dikkat ediniz. Yemeklerden dolma, sarma ve kavurmayı severim. Şimdi dikkat ediniz sevgili arkadaşlar. Dolmaktan dolma, sarmaktan sarma, kavurmaktan kavurma. Normalde kökü fiil, fiilimsi eki almış, fiilimsi olması lazım. İsim fiil olması lazım. Ama ben yemek sözcüğünde de aynı özellik var. Yemeklerden dolma, sarma ve kavurmayı severim dediğim zaman aklıma ne geldi? Bakınız, aklıma benim bu leziz yemekler geldi. Yemek geldi arkadaşlar. Dolayısıyla aklıma bu yemek geldiği için, bir nesneyi anımsattığı için buradaki dolma, sarma ve kavurma sözcüğü arkadaşlar isimleşmiştir. Ki yemek sözcüğü dediğim zaman da yine genel adı ifade ettiği için buradaki yemek sözcüğü de yine fiilimsi özelliğini kaybedip isimleşen sözcüklerdendir. Şimdi şu hemen alttaki şu örneğe hemen bir bakınız sevgili arkadaşlar. Kovanın dolmasını bekliyorum. Şimdi kovanın dolmasını bekliyorum dediğimiz zaman buradaki dolma şu leziz yemek anlamındaki dolma mı? Değil. Aklıma bir nesne gelmiyor. Dolma eylemi. Eylem özelliği devam ediyor. Hareket özelliği devam ediyor. Dolayısıyla buradaki dolma ifadesi sevgili arkadaşlar fiilimsidir. Kalıcı isim değildir. Burada dikkat edeceğimiz husus bu. Eğer fiilimsi eki alan sözcük bir nesnenin yerine geçmişse artık fiilimsi özelliğini kaybedip isimleşmiştir. Evet, bu isim fiillerle ilgili birinci uyarımdı. İkinci uyarım, bazı isim fiiller sıfat görevi üstlenebilir. Bazı isim fiiller sıfat görevi üstlenebilir. Mesela asma köprüden geçtikten sonra ormanlık alana ulaştık dediğimizde, şimdi fiilim arkadaşlar sıfat neydi? Daha önceki konularımızda biliyoruz. Sıfat ismi etkileyen sözcük. İsme nasıl sorusunu sorduğumda aldığım cevap sıfat olur. Şimdi bakınız, asma köprü dediğim zaman asmak fiil mi? Fiil. Mema eki almış. Dolayısıyla isim fiil bu. Köprü sözcüğü isim. Nasıl köprü? Asma köprü. Dolayısıyla bakınız isim fiil bu cümlede sıfat görevinde kullanılmış. Yine süzme bal, yazma eser dediğimiz zaman burada da yine aynı özellik söz konusu. İsim fiil cümlede sıfat görevinde kullanılmış oluyor.
Evet, hemen asma köprüyü gördük arkadaşlar. Asma köprüyü geçtikten sonra ormanlık alana ulaştık. Evet, ikinci fiilimsi çeşidimiz sıfat fiil. Sıfat fiilde arkadaşlar temel mantık şu: fiil kök ve gövdelerine en, an, esi, ası, mezmaz, er, ar, dik, dık, dik, ecek, acak ekleri getirilerek yapılır. Mantık aynı. Fiilimsinin genel mantığı aynı. Genel mantığı bildikten sonra ekleri bileceğiz arkadaşlar. Bir de her çeşitten sonra, her fiilimsi çeşidinden sonra üzerinde durduğum uyarılara dikkat edeceğiz. Mantık basit. Fiil kök ve gövdelerine en, an, ası, esi, mezmaz, dık, dik, ecek, acak eki getirilerek yapılır. Biz bunu nasıl formülize ediyoruz sevgili arkadaşlar? Şöyle formülize ediyoruz. Anası mezar dikecekmiş. En, an, esi, ası, mezmaz, er, ar, dık, dik, ecek, acak, mış, miş. Dolayısıyla fiil artı anası mezar dikecekmiş ekler, fiile bu ekler geldiğinde sıfat fiil oluşmuş oluyor. Hemen her bir ek için birer tane örnek inceleyelim. Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak. Şimdi dikkat ediniz. Açılan bir gülsün sen. Açılmak fiil kökü, açılmaktan açılan. Dolayısıyla bakınız fiile en an eki almış. Dolayısıyla açılan ifadesi sıfat fiil. Ve sıfat fiiller cümlede genellikle hangi görevde kullanılır? Sıfat görevinde kullanılır. Baktığımızda gül, nasıl gül? Açılan bir gül. Dolayısıyla açılan ifadesi burada sıfat görevinde kullanılmış. Eli öpülesi kadın, annem. Yine dikkat ediniz. Öpülmek fiil kökü. Öpülmek fiiline esi ası eki gelmiş. Öpülesi sıfat fiil. Hemen baktık. Nasıl kadın? Eli öpülesi kadın. Dolayısıyla isme nasıl sorusunu sorduk. Aldığımız cevap sıfat. Dolayısıyla sıfat fiil cümlede sıfat görevinde kullanılmış. Dönülmez akşamın ufkundayız. Yine burada da aynı mantık. Dönülmek fiil kökü. Dönülmek fiiline mezmaz eki gelmiş. Sıfat fiil eki. Anası mezar dikecekmişteki mezi unutmayalım. Dönülmez akşamın ufkundayız. Sıfat fiil. Koşar adımlarla buradan uzaklaştı. Yine burada koşmak fiil kökü. Koşmak fiiline er ar eki geldi. Koşar ifadesi sıfat fiil.
Yine tanıdık bir sima aradım yıllarca. Tanıdık bir sima aradım yıllarca dediğimizde de kelimenin kökü yine tanımak. Tanımak köküne dık dik eki aldı, geldi. Tanıdık sima yine arkadaşlar sıfat fiil. Akacak kan damarda durmaz. Akacak kan damarda durmaz dediğimizde yine akmak fiil kökü, acak ecek sıfat fiil eki aldı. Akacak kan sıfat fiil. Solmuş çiçekleri vazodan çıkardı. Yine solmak fiil kökü, fiile mış eki geldi. Solmuş çiçek derken solmuş çiçekteki solmuş sözcüğü sıfat fiildir. Evet, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, mantık çok basit. Kökü fiil olacak. Fiil kök ve gövdesine ek gelecek. Fiil kök ve gövdesine m, ma, ış, iş, mek, mak eki gelirse isim fiil, en, an, as, esi, mezmaz, er, ar, dık, dik, ecek, acak yani anası mezar dikecek eki getirildiğinde de sıfat fiil olmuş olur. Peki arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Bir sonraki derste sıfat fiilin özellikleri üzerinde duracağım. Daha sonra da zarf fiili anlatıp genel anlamda fiilimsilerle alakalı karşımıza çıkabilecek sözcükler üzerinde, sorular üzerinde duracağım. Kolay gelsin, başarılar diliyorum arkadaşlar.